Herkese merhabalar. Evet, Ağustos ayı Koç burcu yorumlarımıza başlayalım. Şimdi beş Ağustos'ta biliyorsunuz ki bir e, Merkür Retromuz var. otuz Ağustos'ta bitiyor. on beş Ağustos'ta ise burç değiştiriyor. Şimdi burada Başak'tan Aslan'a geri dönecek. Şimdi burada yükselen koçların öncelikle aslında yükselen koçlara ve koç burçlarına diyor ki kendine odaklan. Kendi öz değerine, öz sevgine odaklanman gerekiyor. Yeteneklerini başkalarına e, kanıtlaman gerekiyor. Yeteneklerini, potansiyelini, becerilerine çok daha iyi odaklanman gerekiyor. Çocukları olan koçlar içinse çocuklarıyla ilgili konulara daha çok odaklanmaları gerekiyor. Burada sosyal çevrenin baskısı, biraz toplum baskısı, iş yerindekilerin baskısı, çevrenin baskısı. İşte bu baskılar biraz finansal kaygılara dönüşebilir. Ama işte buna dönüşmemesi için de sevgili koçların odak noktalarını çok iyi belirlemeleri gerekiyor ve karşı tarafların ne düşündüğünü çok da umursamamaları gerekiyor. Çünkü e, gerçekten çok böyle sorunlu bir Temmuz geçirdiler ve bunun e, sonucunda da sevgili koçlar biraz daha burada e, sosyal çevre baskısı, finansal kaygılar, finansal ekonomik iniş çıkışlar e, gibi konular ya da belki spekül-, e, spek-, e, spekülatif yatırımlar yaptınız, e, dijital yatırımlar yaptınız ya da yatırım araçlarıyla ilgili bir şeylere odaklanmanız gerekti ki bunu da zaten beşinci eviniz veriyor size. Burada altın, borsa, döviz buralarla ilgili eğer ki Temmuz ayının ortalarında bir şeyler yaptıysanız, evet buradaki retro e, size diyor ki biraz daha bekle. En azından e, otuz Ağustos'u bekle diyor aslında. Tabii ki şu dönem yapmaya çalışıyorsanız kesinlikle tabii ki tavsiye etmiyoruz. E, bunun haricinde e, bir de on dokuz Ağustos'ta bir çözüm gelecek sevgili koçlara. Nereden gelecek? Güneş Merkür kavuşumundan gelecek. on dokuz Ağustos'a kadar e, ne yapmış olursanız olun ya da sadece gözlem yapın, sorgulayın, merak ettiğiniz şeyleri araştırın ya da çocuklarınızla ilgili konular varsa, onların yetenekleriyle, hobileriyle ilgili konular varsa işte bütün bunları biraz daha böyle bir içinize çekilerek, sosyal çevrenin baskısından e, kaçınarak, arınarak yapmanız gerekiyor sevgili koçlar. Bu dönem sevgili koçların e, kafasını rahatlatabilecek tek şey biraz geri çekilmek. Belki bir tatile çıkmak ya da işte maddi durumunuz el vermiyorsa kendinizi biraz e, içinde bulunduğunuz çevreden çekmek.
Ee, bunun haricinde tabii ki burada boş zamanlarınızı da ifade ediyor. Çünkü beşinci ev ne yapmaktan keyif alıyorsan onu yap der. O yüzden de hani kendi önceliğinizi ortaya koymanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz aslında sevgili koçlar. Burada kendinizi iyileştirecek bazı çözümler bulabilecek misiniz gibi bir görüntü var. otuz Ağustos'ta evet tüm bunları e, hani biraz daha atlatıyorsunuz. Hani retroda bitiyor. E, ve tabii bir olay daha var. Mars-Jüpiter kavuşumu. Bu da on dört Ağustos'ta gerçekleşecek ki burada yükselen Koç'a diyor ki sistem senin kendinin öz değerini fark etmen, hissetmen zorunda olduğunu söylüyor. Ya burada kendi öz değerinizi hissetme, hissederseniz, e, keşfederseniz, evet burada biraz daha e, doğru yolda ilerleyebilirsiniz. Bunun haricinde yatırım araçlarına, çocuğunla ilgili konularda da e, kendi öz değerin kadar ilgili olman gerek diyor. Hatta burada sende bir potansiyel var, bunu keşfetmen gerek diyor on dört Ağustos itibarıyla gelen Mars-Jüpiter kavuşumu. Şimdi burada yakın çevrenden de destek alman gerektiğiyle ilgili de bir uyarı var. Çünkü burada harekete geç diyen bir enerji var sevgili koçlara. Gerekirse ticari satın almalar ya da işte finansal e, konularla ilgili bir şeylerin alımı ya da satımıyla ilgili varsa eğer böyle bir gündem hayatınızda harekete geç diyor e, on dört Ağustos itibarıyla. Tabii ki bu süreçler e, ta, e, kendi öz değerinizi, kendi kıymetinizi bilmeniz, kendinizi keşfetmeniz e, açısından süreci tamamladıktan sonra, yani karşı taraflara artık ben kendimin ne olduğunu biliyorum, kendi potansiyelimi de biliyorum, yeteneklerimi de biliyorum, kendi değerimin farkındayımı anlatabilirseniz karşı taraflara, bunu gösterebilirseniz, yani ben ne olduğumun farkındayımı vermeniz gerekiyor sevgili koçlar. Bunun haricinde koç kendi hayatında, günlük rutininde kendini daha değerli hissedecek bir plana, bir düzene, bir sisteme geçiş yapacak diyebilirim. Ee, ayrıca da bunu hayata geçirmek için de çok gerçekten güçlü etkiler e, içerisinde olacaklar. Ki şu anda eğer kendi özdeğerinizle ilgili doğru kararları verip karşı taraflara da ben kim olduğumu ve potansiyelimi gayet iyi biliyorum dediğiniz takdirde altı Eylül'den sonra burada herkes ve her şey zaten rengini belli edecek sevgili koçlar. Bunun haricinde Ee, bir de projeler üretmek ya da sanatsal bir işle uğraşıyorsanız, çünkü çok oldukça verimli ve üretken bir döneme giriyorsunuz. Ee, burada sanatsal yanınızı ortaya çıkarmak şeklinde de çalışabilir. Yani tabii ki oldukça verimli ve üretken bir dönemde olduğunuz için burada bir çocuğa ebeveynlik yapma kararını vermek, yani bir çocuk sahibi olmaya karar vermek olarak da e, olabilir. Ee, ilk hafta itibarıyla Merkür zaten ay sonuna kadar retro hareketine başladı. Ama Başak Burcu'nda gerileyip Aslan Burcu'nun yirmi bir derecelerine kadar geri dönecek. Bu da sizin çalışma tarzınızı, yaptığınız işleri, görev tanımınızı, diğer yandan da günlük rutinlerinizi sorgulatacak zaten size. O yüzden özdeğerinizi biraz sorgulayıp karşı taraflara bunu göstermeniz gerekiyor. Çalışma tarzınızı, yaptığınız işleri, görev tanımınızı, diğer yandan da günlük rutinlerinizi sorgulayabilirsiniz. İşin içine biraz daha mizah katmak, günlerinizi, e, rutin günlerinizi, rutininizi daha eğlence hal, eğlenceli hale getirmek için de uygun. Bununla ilgili planlar yapabilirsiniz. beş Ağustos itibarıyla Venüs zaten Başak Burcu'na geçiş yaptı. Burada birkaç gün sonrasındaysa retrolu Merkür'le kavuşacak. İkili ilişkilerde daha faydacı, daha pragmatik bir tutum sergileyebilirsiniz burada. Bunun yanı sıra partnerinizin kendi hayatıyla ilgili e, bazı vesveseleri, kuruntuları, endişeleri olduğunu da görebilirsiniz. İşte burada e, bu pragmatik tutumunuzla ona yardımcı olabilirsiniz. Günlük rutinler belirleyip bunları devam ettirmek ve sağlıklı beslenmek gibi, yani altıncı ev konuları. E, bu tarz konularda rutininiz, beslenme alışkanlıklarınız gibi konularda e, çok da iyi ve destekli bir zamanı giriş yapıyorsunuz. Özellikle de el işi odaklı bir aktivite denemesi içinde ya da bu tarz bir iş yapıyorsanız da çok iyi e, bir zaman. Ayın on dördünde dedik İkizler Burcu'nda Mars Jüpiter Jüpiter kavuşumu yaşanıyor olacak. Şimdi burada doğru bildiğiniz yolda ilerlemek, fikirlerinizi savunmak. Hani dedik ya, ben kim olduğumu biliyorum, ben potansiyelimi biliyorumu vermeniz gerekiyor karşı taraflara. Burada fikirlerinizi savunmak, onları diğer kişilerin de benimsemesi önceliğiniz olacaktır. Bu önceliğin sizi gergin bir tavıra sokmamasına dikkat etmeniz gerekiyor. Bu etkiyi sağlıklı bir motivasyona çevirmeniz gerekiyor. O yüzden de Ee, bazı başvurular yapabilirsiniz. Aklınızda bazı eğitimler almak varsa eğitimlere başlayabilirsiniz gibi değerlendirebilirsiniz. on dokuz Ağustos tarihinde Kova burcunda bir de dolunayımız olacak. Bu dolunay sizin için daha önce aldığınız kararları bir gözden geçirmek, bir sonuçlarını görmek, dolayısıyla da düzeltilmesi gereken tarafları açığa çıkarmakla ilgili olacaktır. Hedeflerinizi tekrar netleştirmek, güncellemek iyi gelebilir. Ayın yirmi ikisi itibarıyla Güneş Başak Burcu'na geçecek ve burada Başak Burcu'na geçişi neyi getirecek? Sonbaharı getirecek. Burada kendinizi daha disiplinli hissedeceksiniz. Gerçekten de işler çok daha yolunda, hızlı ve rayında ilerliyor olacak ayın yirmi ikisi itibarıyla. Yalnız bu arada tabii ki sağlığınıza da biraz dikkat etmekte fayda var. Biraz konsantrasyon eksikliği de yaşayabilirsiniz. Son olarak ayın yirmi dokuzunda Venüs kendi yönettiği burç olan Terazi burcuna geçecek. Ki ne zamandır çalkantıda olan ilişkileriniz de burada biraz artık nefes almaya başlayacak. Atılması gereken adımlar atılacak, beklentiler daha net ve görünür olacak. Bu yüzden de bu birkaç haftayı ilişkilerinizin seyrini belirlemek ve doğru yola sokmak için de değerlendirebilirsiniz sevgili koçlar. Evet, Ağustos ayı ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.